Şimdi ne yapıyorsak mesela, ne yapıyorsak şimdiye kadar, tabii ki elhamdülillah oruçlarımızı tuttuk, teravih namazlarımızı kıldık, işte okuyan hatimlerini okudular. Ama öyle bir şey ki Kadir gecesine isabet ettirme adına bir iştiyakımız ve bir hedefimiz var. Arayın dedi mi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Son on günde arayın dedi. Son on günün tekli gecelerinde aramalarınızı fazlalaştırın dedi mi? Dedi. Sonuna kadar devam ettirin dedi mi? Dedi. Nasıl arayacağız biz? Yani elimize bir fener alıp gece karanlığında bir gece mi arayacağız? Böyle bir şey yok. Aramak nedir? Aramak o gecelerde o saf saf melekler indiğinde, o meleklerin komutanı Cibril-i Emin de onlarla beraber, Ruhul Kudüs de onlarla beraber indiğinde bizi iyi bir yerde görsün ya. Şöyle iniyorlar mesela, ne zaman bilmiyoruz, yirmi bir mi, yirmi üç mü, yirmi beş mi, ama tam onlar indiği gece sen seccadenin başındasın ve gözyaşı döküyorsun. Tam onlar indiği gece sen Kur'an'ın başındasın. Kur'an'la konuşuyorsun ve diyorsun ki Allah'ım şu kelamını aç bize, aç ya, aç da anlayabilelim diye bir ızdırabın var. Tam onlar ineceği gece sen bir ilim müzakeresindesin. Tam onlar ineceği gece sen bir hayır işindesin. Bir hayır yapıyorsun. O hayrı sen ulaştırdığın anda inen saf saf melekler senin o hayrına şahit oluyorlar. Sen Kadir gecesine isabet ediyorsun. Yaptığın o işle ona isabet ediyorsun. Onun için mesele bu kadar önemli bir meseledir. Eğer biz inanın ki değer ve kıymetini bilsek şu on günün, ne yapıyorsak, ne yapıyorsak, hayır adına ne yapıyorsak onları arttırma, ne varsa şer adına onları da hayatımızdan çıkarmanın gayret ve mücadelesini veririz. Onun için ben bütün kardeşlerime, başta kendi nefsime, sonra size buradaki kardeşlerime, ekranları karşısındaki kardeşlerime diyorum ki ne olur sanki yeni başlıyormuşuz gibi Ramazan'a bir yeniden bir besmele çekelim. Yeniden bir heyecan tazelemesi yapalım. Mesela yirmi gün geçti, bakın geride yirmi gün bıraktık. Belki biz başlangıçta demiştik ya biz bir kötü huyumuzdan vazgeçecektik bu Ramazan'da, yapamadık. Şimdi geldi. Şimdi bu mevsimde yapacağız inşallah. Ne varsa eksikler şimdi tamamlayacağız. Ne varsa güzellikler şimdi arttıracağız. Ne varsa bu manada işte hayatımıza koymamız gereken yenilikler şimdi yapacağız. Çünkü bunu yaptığımız zaman Ramazan'ın bundan sonrasını Allah'ın izniyle hakkıyla ihya etmiş oluruz.
İnşallah.
Allah hepimize nasip etsin. Allah kaldırsın bizi ayağa Nuri'ciğim. Vallahi böyle yani içim gidiyor.
İnşallah.
Bazen görüyorum böyle kardeşlerden bazılarını, etrafımızdaki bazı insanları. Ramazan'ın o heyecanını onlarda görmeyince, hele bu son on günün heyecanını onlardan görmeyince, yani böyle tutup o kardeşleri böyle bir sallamak istiyorum kendilerine getirmek için, gelen günlerin ne kadar kıymetli olduklarını onlara nasıl acaba aktarabilirim, nasıl onlara bunu söyleyebilirim diye böyle içimden, aklımdan, zihnimden bir sürü şey geçiyor. Allah bizi sarsın manevi anlamda, yeniden bizi bu manada bu şuura eriştirsin de şu günlerden bizi gafil olarak çıkanlardan etmesin.